Hazır mıyız abi? Ha. Hocam hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz bakanım.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyisiniz? Sağ olasınız.
Çok selam.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Bekletelim. Diğerlerini keselim.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Sen de ya Rab bu kardeşlerimizin, emeğe dokunan kardeşlerimizin dünyevi ve uhrevi sıkıntılarını bertaraf eyle ya Rabbi. Vatan ve millet uğruna şehit olan cümle şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah hayırlı eylesin. Allah kabul etsin.
Allah hayırlı eylesin.
Bugün burada önemli bir gün, anlamlı bir gün için bir aradayız. Çorum için, Sungurlu için, Türk savunma sanayi için önemli bir gün. Malumlarınız son yirmi yılda savunma sanayinde çok ciddi adımlar attık. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yerlilik oranlarımızı yüzde yirmilerden seksenlere taşıdık. Ayrıca yine bakanlığımızın şirketi olan Makine Kimya A Ş'deki geçen sene yaptığımız dönüşümle de Makine Kimya çok önemli adımlar attı. Türk savunma sanayindeki önemli rolünü gittikçe güçlenerek artırdı. Karlılık oranlarını artırdı, cirosunu artırdı. Ama bir taraftan da sadece kamu şirketleri değil, özel şirketlerin de yatırımlarına ülkemizde ihtiyaç var. Biz makine kimyadaki yapılanmayla özel sektöre öncülük rolünde makine kimyaya üstlendirmiş olduk. İşte bunun ilk örneklerinden birisi Kırıkkale'nin yanı başında, Çorum'la Kırıkkale arasında, Ankara yolu, Samsun yolu üzerindeki Sungurlu'muzda böyle güzel, devasa bir yatırım yapmış olduk. Aslında Türkiye'de ilk, Avrupa'nın sayılı yatırımlarından birini İnşallah bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın canlı yayına bağlanmasıyla, Sayın Bakanımızın katılımıyla temelini atmış olacağız. Buradaki yatırımımız da yaklaşık tamamlandığında, tam olarak fabrikalarımız faaliyete geçtiğinde iki bin beş yüz kişilik istihdam sağlanacak Sungurlu'muza, Çorum'umuza, ülkemize. Tamamlandığı zaman yedi milyara geçecek bugünkü kurlarla bir yatırım tutarında gerçekleştirmiş olacağız. Yine cari açığa yıllık dört milyar T L civarında katkısı olacak cari açığın azaltılmasına. Ve daha önce örneğin barutta yerli imkanlarla üretemediğimiz, yurt dışından aldığımız ham maddelerin de üretimini bu tesislerimizle gerçekleştireceğiz. Aslında barut, fişek ve kapsül tesisi diyoruz ama barutun ham maddelerini de burada üreteceğiz. Türkiye savunma sanayinde çağ atlıyor. İnşallah bu organize sanayi bölgemizde buna katkı yapacak önemli bir savunma sanayi üssü haline gelecek bundan sonra.